Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Doktor Range'den kaç oynayacağız ama gerçekte. Çünkü Roblox'ta bulamıyorum.
Evet. Hadi. Aman Doktor Range orada.
Bakayım. Bu arada. Aa! Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar kaçın. Kurtulduk.
Bak.
Elimde ne var bir göstersene.
Buranın Skibidi tuvalet.
Elimde ne var? <laughs>
Oyuncağı Lego.
Evet.
Neyse. Gidelim.
Buraya gidelim bir.
Sen oraya git. Sen oraya git. Talha şuraya gidiyor arkadaşlar. Ben de şuraya gidiyorum.
Aa,
Aa! Burada bir şey yok. Neyse. Bir şey yok. Benim yanımda. Benim yanımda. Benim yanımda. Benim yanımda. Burada yakalayayım. Skibidi tuvaleti burada çekildi. Ama kaç. Sevmem.
Ah, sonunda.
Arkadaşlar boya bir kurtuk değil mi?
Gel gitmiş. Gitmiş.
Evet, gitmiş.
Hemen gelmesin lazım. Bir dur. Bir dur.
Dur ben saklanayım.
Ben de saklanayım.
Kamerayı sen tut kamerayı. Sen birazcık gez. Arkadaşlar Talha gezecek, tamam mı?
Tamam.
Gel bir yerlere gez. Ama Doktor Range'i görürsen buraya gel, tamam mı?
Tamam. Anam orada bir şey var sanki. Aa, Doktor Leç! Doktor Leç! Doktor Leç! Geldi. Geldi.
Ver tarafı.
Saklan saklan.
Bakayım. Ben gideyim. Gitmiş mi? Gitmiş gitmiş. Ben gidiyorum. Sen dur sen dur. Sen dur. Hadi bay bay. Kafamı çarptım arkadaşlar. Neyse. Burada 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 burada.
Gel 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 gel.
Talha bak. Bu odaya hiç Doktor Range gelemiyor. Söyleyeyim.
Tamam. Atilla gidelim. Artık buraya saklanmıyorum. Ay Gizem bize görev verdi.
Evet.
Ver. Bir tane görev ver. Görev var. Bunu yapmamız gerek burada.
Uf, ekran çok şey.
Ne onlar? Ha, onları çıkardım hani.
Neyse. Gel, uf, ekran çok bulanık.
Ekran çok fazla bulanık ha. Ha Talha. Işığı sakın. Arkadaşlar ışık birazcık karanlıklaştı. Sonra da arkamıza bakınca skibidi tuvalet olsun. Skibidi tuvalet. Ay kaç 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 kaç. Ama senin elindeki gibi onu belki kır, belki gider. Kır, parçala. Parçalıyor skibidi tuvaletimize Talha.
Gitti.
Gitti. Bakayım bakayım bakayım. Bunun tamamında yok, evet.
Artık şimdi tuvalet gelmiyor.
Bak ama şunları da eline alma. Eline alma. Yoksa onlar da belki canlanır.
Tamam bunu ben düzelteyim Atilla. Bir dakika bekler misin?
Ama elinde duracak. Bir yere koy. Sonra olmasın. Yani bir yere eline alınca da sonra hemencik koş. Tamam mı? Ben de buraya bakayım.
Ben buraya koydum.
Buraya hiç bakmadık.
Doktor da hiç balkonda mı yoksa?
Yok. Yok. Ne gözükmüyor.
Aa, gözükmüyor. Bir gidelim.
Tamam.
Bir tuvalet de elimde değil zaten şey.
Arkadaşlar. Ama Talha'nın YouTube kanalının adı yok.
Ne diyor?
Daha biliyoruz. Bilmiyordur şu an.
Oy.
Çok korkuyorum. <laughs> Buraya geliyor. Buraya geliyor. Gelmedi.
Oy.
Gelemedi.
Çok şükür.
Huu. Şükürler Rabbim.
Ay, gitti mi?
Neyse. Biz de birazcık dinlenelim. Ben de canımı arttırmak istiyorum.
Ben de. Huy. Canım benim çok az kaldı.
1000 gün sonra. Ne kadar uyuduk ya.
Evet.
Ay elim bile çürümüş. Valla elim bile çürümüş ya. Eline bakayım. Senin elinde çürümüş. Allah Allah.
Hadi bir gidelim.
Çürük iskelet olmuş ellerimiz.
Evet.
Çürümüş ellerimiz. Galiba öldük.
Abi.
Bir güne bakayım. Günlere bakayım. Ne şöyle. 1000 gün sonra. Ne? 1000 gün sonra da mı? Kafam. Bir dakika. Bu ölü ölü. Bak cesedi var sadece.
Aa.
Ceset.
Biz ne yapacağız?
İnanma. İnanma, o ceset ceset. Kaç gündür kalmıyoruz. Bakalım Skibidi tuvaletlerin kafasına. Oyuncak Skibidi tuvaletlere bakalım. Ana, onların bile kafası kalmamış. Vallahi çürük çürük olmuş.
Evet. Aa, ben öleceğim sanki.
Ölme ölme ölme. Ölme.
Atilla hadi. Ne yapacağız lan? Aa, ceset.
Bilmiyorum.
Yatalım cesede.
Evet. Bir bakayım bakayım. Şunu. Evet, bu olur.
Yaklaşma, basma. Cesede basıyorduk az daha.
Cesede basarsak bir şey olmaz. Bas kır.
Kırdım.
İkinci bölüm. Cesetler. İskelet cesetlerden kaçış bölümü. Bakayım. Aa, iskelet cesetler var. Burada da yakalıyorlar. Seni yakalamasın. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç. Burada. Burada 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 burada. Buraya bak, buraya bak. Geliyor.
Dibimde. Dibimde. Dibimde.
Aa, yakaladı seni. Burası. Senin bacağın kopmuş.
Hadi.
Yok, bacağına ne olmuş?
Ay. Hadi.
Talha bacağın kopmuş.
Evet, ben yatayım. Ben yatayım diyorum.
Yok, gelme. Gelme gelme. Yapma. Öldürürler. Gel gel.
Oh, seni yakalayacağım tam dibinde.
Sizin kurutma mı? Ölen çamaşırını aşırı.
Ay, tam dibimde.
Tam dibinde. Aa, seni de yakaladı.
Yo, yakalamadı. Ay. Yaka. Oo.
Çık çık çık.
Oo, bana bir şey oldu. Aa, gibi tuvalete dönmüşüm. Elim yok. Bir dakika, kamera adam olmuş. Bakayım kendime. Oo evet. Gel gel. Gel gel.
Ya kanka bak kalkıyorum.
Gel.
Dayak yiyeceğim.
Bakayım. Ve sonuncu final. Aa!
Onun dikkatini dağıtalım. Böyle ben böyle dikkatini dağıtıyorum. Dağıtalım. Başı dönsün bir de başı. Arkanda Atilla hızlı geç. Hızlı hızlı hızlı. Tam dibinde senin. Ben de onun arkasındayım. Ona tekme atacağım. Tekme attı. Atilla.
Kaç kaç.
Tekme attı, tekme.
Buraya geçmeden olmaz. Gel kaç.
Kaç. Kaç kaç. Evet, Talha ikinci olmuş. Talha ikinci olmuşsun ha.
Sen de
Birinci olmuşum ben. Yo, ben birinci olmuşum. Birinci birinci.
Tamam, şimdi videoyu kapatalım.
Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoya like atmayanlar ve abone olmayanlar da varsa tabi abone olsun ve like atsın.
Hala abonenin like'ın derdinde.
Bir de her videoma abone olmak için de zil tuşuna tıklayın. Tamam mı? Bu